Aa, bak ne güzel kız. Tam senlik, saymalık yani.
Aa evet, sayabilirim aslında. Hiç sorun olmaz.
E hadi say da görelim.
Sen bunu yapmamdan nefret ederdin. Ne değişti?
Ya sonuçta ortaklığımız bozulduğu zaman kendi hayatımıza geri döneceğiz ve senin bazı alışkanlıklarının körelmesini istemem. Nasıl olsa bir daha birbirimizi görmeyeceğiz.
Beraber sayalım istersen.
Olur.
1, 2.
3. E bayağı paslanmışsın.
Heh, gördün mü? <laughs> Gördüğün gibi süper güçlerim henüz yok olmamış. Günaydın Volkan.
Abi hadi. Büyük toplantı var. Acil. Muhsin amca çağırıyor.
Sabah sabah ne toplantısı ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ama Muhsin amca hiç bu kadar sinirli görmedim abi. Muhtemelen mevzu biraz sıkıntılı.
E hadi gidelim. Ha, unutmadan. Gördüm bak, saydım ve kız döndü.
Döndü döndü. Bak hiç çekinmesi yok. Ya oyundan da olsa insan çekinir değil mi? Ne lüzum var falan der. Yok. Ya tam bir kızım.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?